Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Yıldız'dan Minecraft Minecraft yeni bölümüne karşılamak istedim. Bu sefer e, normal survival oynuyoruz ama survival'da ilk sayımız sürekli açık ve oyunumuz çöktü. Size tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Yıldız'dan Minecraft Minecraft yeni bölümüne karşılamak istedim. Bu sefer normal survival oynuyoruz. Survival'da X-Ray sürekli açık abi. Sürekli böyle oynuyoruz. Bakın şurada elmaslar var abicim. Ya ben de merak ediyorum nasıl olacak. Siz de abone olup like atıp bir unutmayın arkadaşlar. Bana yaparsanız gerçekten çok sevinmiş olursunuz. Bu videoda böyle end'e gitmeye çalışacağız. Oyunu bitirmeye çalışacağız abicim. Hani gerçekten çok sıkıntı. Sürekli oyunum çöküyor. Sürekli oyundan atıyor. Hani ben de ne yapacağımı şaşırdım. Videonun en başında da görmüşsünüzdür zaten, sürekli olayı yaşıyorum abicim. Hani daha onlara bakmazken bile beni oyundan atıyor. Çöküyor çünkü abi bu kadar şeyi kaldıramıyor. Zaten kömürle şey çok fazla gerçekten. Demir çok fazla. Belki onlara fazla çökerse kaldırırım abi artık. Ee, belli şeyleri hallettikten sonra bu videoda kesin çok fazla yer keseceğim, bunu biliyorum abicim. Yani o kadar fazla yer keseceğim ki siz bile anlamayacak. Belki e, nereye gittiğimi bile koymam abi, çünkü aşırı zor. Aşırı zor abi, bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye abicim. Hoppala şöyle bir şunları bir kıralım da. Gerçekten abi şu an aşırı kötü. Şu an gözüm neredeyse görmüyor ustam benim. Şu an benim gözüm neredeyse görmüyor. Ee, o zaman biz ne yapalım biliyor musunuz abicim? Ayarlar kısmından dokuma kısmına girelim hemen. Dokuma kısmından bunu da ayarlayalım abi. Hoppala şunu da öyle. Aynen burası tam böyle daha mis gibi oldu. Hoppala şunu biz bir kırdık. Bunlardan hepsini böyle alalım arkadaşlar. Onun yanı sıra şimdi şuradan alalım. Ee, bundan da bunu alalım. Buradan bir kazma yapıp aşağı inelim abicim biz artık. Ya abi gerçekten çok sıkıntı çıkacak bana. Ben bunu biliyorum. Bana aşırı sıkıntı çıkacak. Şu an zaten görmüyorum önümü abi. Şu an zaten önümü göremiyorum. Siz görüyor musunuz bilmiyorum abi de. Şu an e, birazcık sıkıntı çıkacak gibi. E, şu an burası neresi? Ben neredeyim abi şu an? Şu an neredeyim ben? Bana taş falan lazım. Taşlar nerede? Taşları göremiyorum. Kömürlerin yanına geldim. Demir, yanında demir var. Hoppala. Ee, aha taş. Taşlara geldim abi şu an. Tamamdır tamamdır tamamdır. Elmasların yanına geleyim size göstereyim abicim. Gerçekten efsane olacak. Hemen elmasların yanına biz şöyle bir inelim abicim. Hoppala şöyle kardeşim biz geliyoruz. Eceliniz geliyor desem inanır mısınız? Şuna bakın abi. Birazcık sakinleşti gibi aslında. O kadar da kötü değil gibi ya. Alıştım arkadaşlar. Gözüm alıştı veya şu an göremiyorum artık. Bilmiyorum <laughs> valla. Şu an gerçekten çok ben gittim abicim. Şu an gerçekten ben gittim. Hoppala bu ne abi? Gerçekten aşırı tuhaf ya. Evet, aşağı inemeden e, şuradaki sulardan dolayı boğuldum abi. Şu an başka yerlere gideceğim. Bakalım şimdi nasıl olacak. Bana demir lazım. Ben End'e gitme işini iptal ettim abi. End'e gitme işini iptal ettim. End'e gidemem ama Nether'e gitsem bana yeter. Nether'e gitsem görevi tamamlamış olacağım. Nether'e gitmek basit derseniz böyle basit değil abi. Gözüm şu an hissetmiyorum. Şu an gözümü hissetmiyorum. Aşırı tuhaf. Gerçekten aşırı tuhaf ve aşırı sinir bozucu abi.
Aşırı sinir bozucu, bana kazma lazım. Bana sadece demir kazma lazım. Sonra elmas kasacağım. Sonra obsidyenleri alıp gideceğim abici. Hemen şöyle bunları kıralım. Abi bir saniye, bu ne abi, bu ne abicim? Şöyle biz bunları tekrar alalım. Hoppala. Şuradan bunu alalım, buradan bunu alalım abicim. Şimdi tekrar en başta yaptığımızı tekrar yapıyoruz abi. Hoppala, tamamdır. İki tane kazma aldım bu sefer. Şöyle biz bir inelim abicim şu an yavaş yavaş. Hoppala. Şu an zaten gözüm yine gitti benim tabi. Oradan otuz otuz beş tane ben şey kasmıştım, taş kasmıştım ama neyse. Tekrar kasmanın bir zararı olmaz. Hoppala. Şuradan şu demirleri alacağım abi. İlk şeyimiz demirleri almak olacak. Kömür almadan demir alacağız. Efsane bence. Şu an ben demirleri kıracağım değil mi? Bir saniye şu an. Bunlar ne? Aynen demirleri kırıyorum ben şu an. Hoppala, şuradan ben bir tane bundan yapacağım. Bundan zaten yapmıştım ama neyse. Hop hop. Bu şöyle çok iyi oldu. Hoppala, sizleri kırabiliriz artık. Ee, şöyle sanki aşağıda hiçbir şey yokmuş gibi. Aşırı tuhaf. Hmm, siz bana geliyorsunuz abi. Çok efsane. Gerçekten aşırı efsane. Şöyle. Bunu yapacağız. Bunu yaptıktan sonra abicim fırın yapacağız. Fırınla da elması kıracağız. Hoppala, şunu e, onun yanı sıra şöyle bunu eritelim abicim biz hızlı bir şekilde. Bunu eritirken burada da şeylerimiz duruyor. Aynen abi. Hemen bunu yapıp bunları kıracağız. üç tane buradan alsam yetiyor bana. Ondan sonra obsidyen bulma zamanı oluyor. Ondan sonra Endi, e, Nether'e gitmiş oluyorum. Nether'e kadar küçülttüm abi. O kadar zor gerçekten, aşırı zor ya. O kadar basit bir şey de değil bu. Zaten odunun bitti, odun aldım, yukarıya çıktım abicim. Çok pis işler abicim bunlar. Hemen boynumuza. Aslında ben End'e gitmek hayalimdi abicim. Amacım End'e gitmekti. End'e gidip de Ender Dragon'u öldürmekti ama imkansız gibi bir şey abicim End'e, End'e gitmek şu an benim için. Gerçekten imkansız diye bir şey yoktur ama böyle imkansız abicim. Şu an beni zaten hissetmiyorum gözümü gerçekten. Aşırı tuhaf, aşırı tuhaf, aşırı tuhaf. Size zaten fazla şey yapmayın, sıkılmayın istiyorum. Oradan aşırı fazla yer kesiyorum. Sürekli böyle yapıyorum ama zaten. Hemen şöyle biz şunları kıralım abicim. Tamamdır. Şimdi bu bize üç dört tane oldu ben. Ben ne yapacağım biliyor musun dostum? Hoppala, şöyle buradan şu kazmadan alacağım. Tamamdır. Şimdi şunu kırsak bana yeter abi. Bunu da kıralım hemen. Şimdi şey arama zamanı abicim. Şimdi bundan artık e, obsidian arama zamanı. Obsidian buralarda bir yerde bulabilir miyim acaba da? Birazcık zor olacak gibime geliyor. Aşırı zor olacak gibime geliyor. Ee, şimdi kankim ben senden bulabilir miyim diye ümit ediyorum. Buraya bakın abi, her yerde şey var. Efsane, aşırı efsane. Ben elmas set olsam mı? Ya da elmas chestplate, elmas kılıç falan yapsam mı diye düşünüyorum şu an ama pek de gerek yok. End'e gidip zaten e, aman Nether'e gideceğim, bitireceğim zaten abicim. Ne, nedir görevimiz şu an? Oraya gitmek. Ama şu an ben hiçbir şey bulamadım abicim daha. Hoppala şöyle kıralım, şuradaki elmaslara gidiyorum şu an. Kesinlikle hani amacım başka bir şey değil. Hop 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 hop. Her arkadaşlar oyunumuz neden çöküyor derseniz kömürler ve e, onun yanı sıra onun gibi şey daha çok var abicim. Kömür olsun ve demir olsun. Bunlar aşırı çok var. O yüzden bunlar oyunu çökertiyor. Oyundan falan atıyor. Çok fazla hata veriyor abicim. Bunlar çok sıkıntı işler. Hoppala şunu biz kıralım.
Böyle şunları biz bir kıralım abicim. dört tane. beş. Tamam, gerçekten fazlaymış. Tamam tamam altı. Hoppala yedi tane abi. dokuz tane mi? Çok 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 iyi abicim. Ee, şuraya doğru biz bir gidelim o zaman. Aa, şurada çok varmış. Gerçekten orada da çok varmış. Redstone kırsam bir şeye yaramayacak. Redstone kırsam hiçbir şeye yaramayacak. Ben şöyle gidiyorum abicim. Şuradaki şimdi elmaslara gidiyorum. Hoppala tamamdır. Gerçekten aşırı fazla. Ben de böyle gidiyorum ama gerçekten bir sıkıntımız var abicim. O sıkıntıyı da halletmek gerekiyor. Obsidyenleri nereden bulacağız? Şey var mı benim? Aa, aa varmış varmış. Çakılım varmış. Ee, hemen bir saniye abicim. Seni şöyle koy, kır. Koy, kır yapacağım. O yüzden onu yapmak için de şuradan bir saniye. Hoppala şuradan bir şey elde etmeye çalışıyorum abicim. Şu an bunu şöyle yapalım. Oo, dostum gerçekten çok iyi. Hoppala tamamdır. Kürek. Hmm, tamam abi şundan yapayım bir tane. Aa tek attım be. Abi tek attım, olaya bak. Hemen şunu tekrar kıralım abi. Tamamdır, şu an çakmamızı yaptık. Tek lazım olan şey bize obsidyen abicim. Yukarıya çıkacağım, bulacağım ama yukarıda fazla gözükmüyor. Birazcık sıkıntı çıkıyor yukarıda. Aşağıda böyle lavlı falan yer bulsam ama suda bulmam gerekiyor. Çok sıkıntı işler yani şu an. Hmm, aynen abicim aynen. Hoppala şunu kıralım abicim. Ne kadar hızlı kıracak bilmiyorum ama kırmamız gerekiyor. Tamamdır. Hemen şunu kıracağız. Hadi. Aa hayır lütfen gideyim deme. Bana lütfen e, öleceğim falan deme abi. Sakın öyle bir şey deme. Bunu kıracağız bir dakika. Bunu kırma. Hmm. Ya da bir saniye. Burada ne kadar var? Abi yoksa yolumuzu bulacağız mı biz şu an? Burada ne kadar var abi? Şu an kafam karıştı. Bir saniye. Hadi. Hadi abi şöyle ben koydum bunu. Aldım bunu. Şu an e, burada tekrar var. Şunu tekrar koydum. Tekrar aldım. Yani abicim galiba biz buradan yolumuzu bulacağız. Tamam, bundan sonra yukarıya çıkarız abicim. Mis mis mis. Hop kardeşim hadi bakalım. Lütfen aşağı gitme. Lütfen aşağı gitmeyin. İki tane tamam gitmiyorlar. Hoppala şunu kıracağız şimdi. Abicim gerçekten çok e, aşırı ef- Ne oldu lan? Şu an aşırı efsane abicim. Karnım acıkıyor. Ve ve şu an kar daha bir buçuk e, karnımın acıkmasına rağmen şu an ende gidiyorum. Olaya bak. Bir dakika şu an nereye gidiyorum? Olaya bak da ben e, hatalı koymam değil mi abi? Hoppala hop. E, galiba şu an hatalı koydum. Şu an göremiyorum ki hatalı mı koydum. Abi e, şu an hatalı koymadım değil mi? Vallahi bilmiyorum abicim. E, galiba ben bir tık fazla koydum gibi. E, şu an hayır küçük yapmışım. Aşağı fazla koymuşum aynen. Şu an tam göremiyorum abicim çünkü gerçekten çok sıkıntı ya. Lütfen artık kırılmasın. Benim niye canım gidiyor? Bir şey oldu.
Abi canım can da canım gidiyor. Hayır, burayı yapmadan gitmem. Yaptım. Hadi gidiyorum. Hadi gidiyorum ve ben bu görevi başarıyorum abicim. X, bak X-Ray açık, sabahtan beri buraya gitmeye çalışıyorum ve başardım. Sonunda başardım. Geldim. Selam. Lan öldüm. Abi geldim mi? Doğaksan havasızlıktan boğuldu diyor. Anlamıyorum abicim. Bug'a falan giriyor sürekli. Neyse arkadaşlar, başardım ben. Görüyorsunuz abicim, anlatmaya gerek yok. Gerçekten efsane abicim. Biz başardık. Neyse bugün bu kadar olsun. Abone olup like atıp bildirimleri unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun sonuna geldik. Ee, gerçekten bu videoyu çekerken çok zorluk yaşadım abi. Beni genellikle oyundan attı, oyunum çöktü ve benzeri sıkıntılar sürekli yaşayıp yaşayıp durdum arkadaşlar. Hani o yüzden like atın arkadaşlar. Gerçekten like'larımız az. Benim moralim çok bozuldu abicim. Like atın, abone olun ve bildirimleri açın. Evet, şu an farklı bir kapanış yapıyorum. Bunu hiç, hiç yap... Bunu, bu ne? Aa oha. Ee, farklı bir kapanış yapıyorum. Bunu hiç yapmamıştım abicim. Ve hani ben gerçekten sürekli oyunun atıyordu abicim. Şu an ben kapattım, gözüme bir şey geldi. Ben normalde end'e gidecektim, bitirmeye çalışacaktım. End'e gidip üstüne bitirmeye çalışacaktım abi. Bir de o da dahil. Ama ben şu an iptal ettim. Yani sadece Nether'a gittim ama görevimi yine yaptım abicim. Yine oynadık oynadık. Yarım saat oynadım arkadaşlar. Gerçekten çok fazla öldüm çünkü belirli yerlerde hiçbir şey fark etmemiştim. Hani neyse, bugün de bu kadar olsun. Sizler destek vermek için abone olup like atıp bildirimleri unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.